Tekrardan herkese merhaba. Evet, tekrardan Almanya'dayız ve tekrardan Ulm'deyiz. Gördünüz, bugün Ulm canlı. Bugün Ulm cıvıl cıvıl. Herkes deliler gibi eğleniyor. Ne var Ulm'de bugün onu da bilmiyorum. Neyse, önemli olan aktiviteler. Şu anda ne yapıyorum? Evet, bisiklet sürüyorum. <laughs> Ha, polis. Bir gece burada geçirmiştim. Şu anda karavandan yaklaşık bir 10 kilometre falan var herhalde, uzaktayım. Ulm merkeze geldi bisiklette. Geziyorum, tozuyorum. Yiyoruz, içiyoruz. İşi geldik, işi daha doğrusu göremediniz. Yavaş yavaş karavana doğru gidiyorum. Tam merkezden geçiyorum. Evet, gezdik, dolaştık. Evimize, yani karavanımıza geldik. Şimdi efendim akşam yemeğini şöyle güzelce bir yapalım. Ne yapacağız? Çok basitinden şöyle bir sığır çorbası yapacağız. Hazır çorba aldım, onu yapacağım. Çünkü ben acım. Önce bir su çek. Ne biçim patlıyor lan bu böyle? Şu kapakları niye böyle zor açılır yapıyorsunuz artık? Ne oluyor? Kardeşim ne oluyor size? Çok ekşi. Ekşi ve öfkeli. Türkiye'yi çok fazla gezemedim. Zaten 2,5 hafta falan kaldım. Fazla kalmadım. Ondan sonra tekrardan geldik buralara. Malum işlerimiz de var. Karavandı vesaire bilmem ne. Onları halletmeye çalışacağız. Ne kadar sürede hallederim bilmiyorum açıkçası. Türkiye'den kalma bir ekmeğim vardı benim ya. Bakayım bir küflenme falan yoksa çorbayla götürürüm ben bunu. Hı hı. Güzel. Küflenmemiş. Evet, çorbamızı komple boşaltalım. Soslu bir çorbaymış bu, iyi. Kaynıyor mu lan, ne oluyor? Dur oğlum, daha yeni koyduk ha. Bu ne acele ya? Bu ne sabırsızlık ya. Anladık, yıllardır kutudasın. Coştu. Çorba oldu. Baksana şuna. Bak bak. Bak amcası. Bak şuna bak. Maşallah maşallah. Evet, şimdi güzelce masamızı kuralım. Çorba sen de gel çocuğum. Ekmek Türkiye'den kalma. Kapıkule'den aldım ben bunu. Taş gibi. Bandırarak bakalım. Tadına bak.
Evet, yemekten sonra şöyle attım kendimi dışarıya. Dedim biraz yürüyüş yapayım böyle bir. Düşüncelerimi dinginleyeyim, ne yaparım, ne ederim, nerelere giderim derken şöyle dolaşırken baktım büyük devasa bir yerleşim yerine geldim şu anda. Evet, bakın burası bir yerleşim yeri. Burada binlerce ev, artık dükkan olacak mı bilmiyorum. Ama diyeceksiniz ki evler nerede kardeşim? Bu Almanlar, daha doğrusu bu batılı zihniyet şöyle bir şey yapıyor. İlk başta yerleşim yeri, yani evler olmadan önce ilk başta altyapıyı komple bitiriyorlar. Bakın yani kavşaklar, işte kaldırımlar, park yerleri vesaire her şey bitmiş. Her şeyi önceden bitiriyorlar. Ondan sonra evler teker teker gelmeye başlıyor. Ki evlere de zaten bir vakit veriyorlar, bir zaman veriyorlar. O zaman zarf içerisinde yapmış olman gerekiyor. Şimdi şöyle bir karşıdan karşıya geçelim. Bakın tırtıklı yollar dahil olmak üzere her şey şu anda yapılmış. Görüyorsunuz mu? Bak bak bak. Bak her şey bitmiş. Yapmışlar. <laughs> Gördüğünüz gibi ada trafiği de yapılmış. Muhtemelen şöyle ortaya bir süs yaparlar. Artık havuz mu yaparlar? Bir şey yaparlar muhakkak. Onlar da bitmiş. Şöyle devam edelim. Asfalt zaten yapılmış. Kaldırım yolları yapılmış. Aydınlatmalar yapılmış. Evet, buraya da şöyle dikey park yerleri için. Dikey park yapabilmeniz için. Dikey ne ya? Böyle işte böyle bodoslama diyeyim ben. Bak park yerleri bitmiş. Yerler bitmiş. Devasa bir alan. İla Park diye bir yer burası. Ya adamlar o kadar detaylı, o kadar böyle planlı çalışıyorlar ki. Ve şimdi tekrardan yalıma villama köşküme geri dönüyorum. Ya şöyle yürürken aklıma geldi. Şimdi bugün cumartesi. Eskiden yani daha biraz daha genç yaşlarda ki halen daha gencim. Beni cumartesi akşamı zincirle bağlasın evde durmazdım. Şimdi ne yapıyorum? Saat 8.30-9. Karavanıma gidiyorum. <laughs> Orada hafif müziğimi açıyorum. Müzikten demlenip biraz çalışıp ondan sonra erkenden yatıyorum. Diyorum kendi kendime ya arkadaş ben neydim ne oldum ya? Daha ilerleyen yaşlarda ne olacağım acaba? İyice böyle sakinleşeceğim, böyle pamuk gibi bir şey mi olacağım? Ne olacak bana? Yok bana bir şey olmaz. Derdi var. Ha arabamı lan evimi kaçırıyorum. Geldim paşam geldim. Oh be evim evim güzel evim. Evet şöyle güzel dolaştık gezdik temiz hava aldık. Karavanımız içerisi şu anda 26 derece. Yani ne güldürür ne öldürür öyle bir şu anda derece var içerisinde. Ama sorun değil, şimdi ben çatıyı açar güzelce bir soğuturum içerisini. Oh üfle üfle babam üfle. Yarın sabah görüşürüz. Karavanın içerisi 15 derece. Kahvemi içeceğim ondan sonra. Başka bir yere doğru gideceğim. Açıkçası dün akşam sıkıldım burada. Garajdan bir bisikletimizi çıkaralım. Açalım şöyle ilk başta.
Bugün günlerden pazar. O yüzden maalesef her yer kapalı. Ve şu anda ben tamamen alışveriş yapılabilecek yerlerin yanındaydım. Dün hiç aklıma gelmedi. Kafa halen daha Türkiye'de. Ben buraları da açık zannettim. O yüzden alışverişimi de yeterli yapamadım maalesef. Kafa çok çabuk alışıyor Türkiye'ye. Cumartesi pazar yok. Her yer açık. Kafasının hareket ediyoruz maalesef. Normalde karavanda da kahvaltı yapabilirdim aslında. Ama canım bugün dışarıda kahvaltı yapmak istedi. Açık bir fırın vardır herhalde. En kötü ihtimalde zaten bir benzine gidersin. Orada zaten hazırlanmış oluyor ekmekler. Karşıya geçeyim. Kırmızıda mı geçeyim? Kırmızıda geçeyim. Örnek vatandaş. Von Gamern zu Race. Gerçek hayatta oyunculardı, sonradan yarışçı mı oldular yani bunlar? Vallahi keyifli oluyor ya. Dümdüz yol böyle. Kasis yok, bir şey yok. Keyifli bir şekilde gerçekten bisiklet kullanabiliyorsun. Aynı şekilde karavanın içine geçerli. Türkiye'de en çok rahatsız olduğum noktalardan bir tanesi karavanla giderken arkadaş o kadar çok kasis var ki takur tukur her şey böyle zıplıyor, atlıyor. Aracın arkası da makas olduğu için öyle amortisör falan da yok. Kasisten geçtiği zaman ne oldu falan bir anda böyle zıplıyoruz. Sen nereden kaçtın lan? Dizel 1.75. Zontak günleri kapatmış simitçim. Oldu mu şimdi ya? Evet, bir yer buldum galiba. Hemen bir dalalım içeriye. Kendime şöyle bir tane butterbrezel aldım. Bayılırım. Yanına da bir tane şöyle bir cappuccino. Kahvaltım bu. Bana yeter. Her fırın farklı yapıyor bretzeli. Bunlarınki böyle biraz daha neon sarısı bir rengi var. Böyle sanki kimyasalı basmışlar gibi. Burası da şöyle kafa dinlemek istediğim bir yer. Gelirsin buraya, kafa dinlersin. Diyeceğim. Buraya bir şey açmış. Kim ne bu? Balık satıyor. Allah Allah. Bakalım balıklar hazır mı? Buyurun abi. Oo, envai çeşit balık var. Burada ne var ya? Oğlum parti mi yapıyorsunuz lan sabah sabah? Abi bir dakika ya. Hayırdır, burada konser mi var acaba? Güzel güzel aktiviteler devam. Aferin çocuklar, aferin. Kocaman somonlar var. Bayılırım somon balığına. Şu anda benim 13 yıl kaldığım mahalleye geldik. Fischerviertel, yani balıkçı mahallesi diyelim. Bana bak Tesla, bir de öyle ani fren yaparsan senin bataryanı sökerim. Anam ne kadar bozuk yol. Taş yol. Burada bisiklet kullanması zor oluyor. Evet, burası Fischerviertel. Burada böyle restoranlar var. İşte bir iki tane sanat galerisi var. Böyle butik dükkanlar var vesaire. Burası hafta sonları genelde böyle full çeker.
Ay. Anam bu ne biçim bayır. Evet, 13 yıl kaldığım evi göstereceğim ben size şimdi. Şu bayırı bir çıkayım. İlk başta bir çevreyi göstereyim. Güzel bir yer burası ya. Ben burada gerçekten keyifle yaşıyordum. Bina şu. Şu yeşillikten sonraki bina. Bunun 4. katında kalıyorduk. Alışveriş çıkartmaktan bir kabustu valla. Ama güzel ya. Güzel zamanlarımız geçti. Eskiden Türk restoranı vardı burada. Menüye bakalım mı be? Efendim şöyle Zwiebelrostbraten 26,90 yazmış. Schwäbische Linsen, mercimek, Spätzle, işte biraz çocukluğumun geçtiği sokak burası. Ve Ulm'un en güzel sokaklarıdır. Müzik sesleri geliyor. Karşımdaki bina da şu anda kütüphane. Şöyle piramit şeklinde yapılmış. Görseli gerçekten güzel. Bak bak bak. Konser var. Hemen dalak. Hemen. Vakit kaybetmeyelim. Buranın sahibini de çok iyi tanırdım. Günde 3-4 paket sigara içerdi. Ondan sonra mefta oldu. Ön sıraya geçelim. Bakalım ne yapıyorsunuz siz? Evet, burası da Frauenstraße denilen bir yer. Burada da büyük bir simitçimiz var. Yani Türkiye'deki gibi var ya, simit sarayı gibi, onun böyle benzeri ama güzel bir yer. Çok kez kahvaltı ve akşam yemeği yediğimiz bir yer. Bırak, burası da mekan olmuş. Eskiden Arslan Kebap'tı. Aa, değişmiş yani. Evet, cadde burası. Şöyle bakın. Katedrali de buradan görebiliyorsunuz. Evet, mekan burası. Bütün Türkler toplandık, toplandık. Yavaş yavaş karavana doğru gidelim. Tekrardan karavanımıza geldik. Karavan şöyle baş aşağı durduğu için şunu biraz yukarı doğru çıkartmam lazım şöyle. Yamuk duruyor. İçeride de böyle bir o zaman rahat edemiyorsun. Hafif bir de kıçımız da dışarıda olduğu için şöyle kaldırım taşının üstüne çıkarsam herhalde dengelemiş olurum. Evet, hafiften öne alacağız. Kaldırıma bir çıkalım, aracı bir düzleyelim. Ama teker çok iyi durmuyor böyle herhalde ya. Az daha gitmem lazım. Neyse, hallettik. <clears throat> Evet, maalesef gezimiz biraz böyle yarıda kaldı. Şu anda acilen tekrardan Kırtof'a dönmek zorunda kaldım. Şu anda yol yardımı çağırdım. Gelmek üzereler. Bakacaklar, bir diagnoz yapacaklar. İnşallah bakalım büyük bir şey olmazsa yolumuza mı devam ederiz ya da ne olur ne ederiz bilmiyorum. Artık bundan sonra gerçekten benim için de her şey şu anda muallakta. Bakalım hayırlısı neyse, bir gelsin de. Evet arkadaşlar, durum maalesef gerçekten kritik. ADAC geldi şimdi. Arkadaş baktı. Arkadaş bir de Türk çıktı. Sağ olsun ilgilendi. Maalesef motorda turbo yanmış. Turbo çalışmıyor. O yüzden duman atıyor. Yağı da motordan fazlasından emiyormuş zaten. Yağı da çok azaltmış. Araba kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Şimdilik karavan gezileri maalesef yok.